Canım annem. Oy kıyamam yeri. Hayırlı günler. Ay şuraya da kedilerin şeylerin mamalarını hazırladım da dışarıya çıkarken götüreceğim. Yemeklerden kalan. Ne yapacağım? Bugün de evden uyduracağım. Dışarıya çıkamam. Mercimek, yeşil mercimek haşladım güzel. Yeşil suyunu atayım. Niye olmasın? Hep de dışarıdan alacak değiliz ya. Şöyle boyası gitsin yeşilli. Ay. Şöyle süzülsün. Bir tane de soğan doğrayayım. Ya aldığımız soğanların var ya, içleri hep çürük çıktı. Ben de şöyle içlerini hep ayıkladım. Yıkadım, öyle hazırladım. Şöyle bir nohut. Şöyle yıkadım yine süzgeçte bulgur. Azıcık şöyle küçük küçük doğrayayım. Kavuracağım soğanımı. Sarem gözünü açtı çok şükür. Tabii ilaçlarına 10 gün devam edeceğiz. Çünkü öyle 2 günde 3 günde gitmiyor, tazeliyor. Ama şu anda oyun oynuyor çok güzel. Hoşuma gitti ya, moralimiz yerine geliyor çocuklar iyi oldu mu. Yusuf da fena sayılmaz ya, bugün iyi. Öncekine nazaran biraz biraz o da başladı yemekten yemeğe. Demin Sare böyle yapıyor. Babaanneciğim ben çok acıktım. Dedim çorbandan mı? Yok babaanne, bana makarna yap salçalı. Hemen ona salçalı makarna verdim ayranla. Azıcık 2-3 kaşık yiyor ama olsun. Normalde 3-4 tabak yerdi onu. Bayılırdı. Şimdi hastalığından dolayı hiçbirimizin iştahı yok ki. Bilmiyorum, ben vallahi bu çorbayı içerim diye düşündüm. Ay, biraz da patates haşladım. Şöyle tereyağı koyuyoruz zaten.
Büyük tarafını atayım da kavrulsun. Soğanı az bir salça. Şurada da şey var, kemik suyu var. İlik kaynatmıştım ben. Onu çıkarttım, bunu atacağım. Vitamin olsun. Yağımın işi bitti. Bunu burada tutmaya gerek yok. Şöyle. İçine nohutu döküyorum. Bulguru da atacağım. Yıkadım bunları hep. Nohut, bulgur, mercimek, kemik suyu, kuru soğan, az bir salçayla, böyle az derken tabii ki rengi olacak. Çok daha az değil. Kavrulsun. Kemik suyunu da deviririm zaten, gevşedi. Değişik bir yemek. Böyle ne sulu ne koyu. Bu uydurma, benim uydurmam oldu bugün bu açıkçası. Şuradan da biraz soğan şeye doğrayayım, taze soğan. Dedim ya aşağıya inmeyince eksikler çok. Patates salatasına koyacağım. Taze yoksa kuru koyarız. Esra yumurtayı sevmediği için. Ay ne yumurtası? Buna yumurta koya da biliyorsun. Kafa gitti. Şeye, piyaza gitti kafa. Kafa gitti piyaza. Bunun soğanı az olur ama böyle. Biraz bol. Çünkü kuru soğan yiyelim. Bu hastalıkları biz başka türlü yenemeyiz. İçlerini attım, diplerini vallahi. Çürümüş. Çürümemiş de kendi kendine öyle marketlerden alıyoruz. Bir tane daha çıkarayım da. Da çok gelir. Elime gelse elimi keser. Bunu zor kesiyor. Hani derler ya suyu kesmeyen bıçak. Ha, bunun dibi iyi çıktı, sağlam çıktı.
Azıcık da salçasını atayım. Yüksek ateşte kavuruyorum da. Her gün markette yiyeceğiz diye bir kaide yok. Bir taraftan onu. Bir taraftan onu. Vallahi evde iki türlü yemek olsun, üç türlü, dört türlü oluyor. Çorbası, makarna yaptım. Makarnayı Esra yedi. Yemezse düzelemezler ki. Şu kemik suyumu da devireyim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Aslında pestilim var biliyor musunuz? Fatoş vermişti. Bayağı alıyorum. Erik pestili. Bunun içine yakışır mı acaba? Filiz aşı Antalya yöresine ait. Onun içine mi koyuyorlardı? Evet. Öyle hatırlıyorum. Pestil koyuyorlardı. Daha iyi koyuyorlardı. Hem ekşili oluyordu. O da yeşil mercimekle yapılan bir yemekti. Hepsi de haşlanmış olduğu için çok suya gerek yok. Kemik suyu da koydum zaten, o da salar kendini. Oh mis gibi vallahi. Harika bir şey çıkar ortaya. Benim buraya koyduğum şey makineye gitmiş. Kaşık. Şöyle.
Kendi kapağını bulayım dedim. Yoksa hepsi birbirine aşağı yukarı uyuyor. Kapakları. Şey yapacağım ya, bu soğanı tuzla ovacağım elimde böyle süzgecin içinde. Midemize dokunmasın. Hepsi çok mu gelir? Çok gelir. Çok gelir hepsi. Yarısını ben alayım. Şimdi suyun altında ezdikten sonra zarı çıkıyor, iyi oluyor, hem de mideyi ağrıtmıyor. Ben bir haftadır acı biber de yemiyorum ama bugün yemeyi düşünüyorum şu yemekle. Niye yemedim onu da bilmiyorum. Canım istemedi. Bolca suyla da şöyle bakalım. Hadi bakalım. Bir yere koymam lazım. Yani bir şeye kullanırım. Şöyle bol soğanlı oldu yine salatamız. Allah bereketi. Çamaşıra bulaşa. Bol bol. Vallahi. Diyorum ya, Allah eksik etmesin. Yiyoruz ki çıkıyor. Yiyoruz ki kirleniyor diyorlar ya. Azıcık da Yunus'un akşamki aldığı cevizden essem üstüne atsam değişik olsa. O şekil yemiş olsak. Olmaz mı? Olur. Ay.
Valla normalde limon atılır ama ben nar ekşisi düşünüyorum atmayı buna. Var limon da var da bir ekşi ekşi olsun. Şöyle. Kokmasın. Çok güzel vallahi. Hadi bismillah. Şöyle emsin yağını. Vallahi doğru dürüst yemek yemiyoruz. İştahımız yok diye makarna da var salçalı. Biraz bundan, biraz da limon sıkayım. Şimdi ona bak. Kocaman limon kapkalın. Allah'tan şey çıktı. Suyu çıktı. İsyan etmiyorum, suyu çıktı. Ay her yerine sıçradı, ne güzel. Ne yapıyoruz bunu? Makineye atıyoruz. Kaşıkla, kabuğuyla sıktığımız limonları. Aa, tuzunu azaltacağım. İsteyen atsın. Salatam tamamdır.
Allah sofrayı kurar mıyız, kurmaz mıyız? Onu bilemedim. Bir tencere makarna güzel salçalı. Çabuk çabuk yoruluyorum. Tam tabii ki düzelmedim. Çünkü bitmiyor. 10 gün, 15 gün sürüyormuş. Bir ay sürüyormuş tekrar tekrar. Ama buna da şükürler olsun ya. Hepimiz atlatıyoruz işte. Çok da gözümüzde büyütmemek lazım aslında. İşte çocuklar hasta olunca ben büyütüyorum. Yoksa kendim hasta olsam sadece hiç. Bu sene onun için ben bol bol grip oldum demek ki. Hepsini bir arada atlatmak kolay değil tabii. Ne yaptık ilk sene koronadan korunalım diye kapattık ağzımızı burnumuzu. Bilmiyorum, profesörler daha iyi bilir ama bazıları olmasaydı diyor, kapatmasaydık diyor. Bazıları iyi olmuş diyor. Herkesin görüşü ayrı. Benim görüşüm hiç yok. <laughs> Bilemiyorum artık kim doğruyu söylüyor, kim yanlışı söylüyor. Şöyle şu tepsileri burada eski tepsilerim ama işe yarıyor. İçinde patates soyuyorum hemen tezgahın üstünde. İyi de oluyor. Tabii bu değil eski olan. Bu benim pembişim. Kızıma almıştım. Sare'me. Sare bugün beni mutlu etti ya. Muhabbet edelim babaanne demeye başladı bugün biraz biraz. Gruba şey atmışlar. Yarın karne alıyormuş anaokulu öğrencileri. Ay bir mutlu oldu, bir mutlu oldu. Yarın 2:30 gibi öğretmen tek tek alacakmış. Karnelerini verecekmiş. Ay bir sevindi. Dedim zaten ben diyecektim yani yaklaştırma şu arkadaşlarını sevebilirler birbirlerini ama Allah korusun bir daha tazeler. Hani kötü art niyetten değil. Öğretmen bak tedbiri almış. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım lezzetini, bereketini. Daha ne olsun işte.
Pişti mi? Ben biraz biraz acıkır gibi oldum. Ne kadar damak tadım olmasa da yemek zorundayım. Zorluya zorluya. İnşallah çorba açar beni. Ne yapalım? Neye niyet, neye kısmet. Şimdi Yunus'u yormak istemedim bir daha. Yarın getirsin tavuğu da yarın yaparız. Yarın yaparız, tavuk suyu çorbası yaparım. Bir şeyler yaparım. Sipariş verdik. Yunus'a. Bizim siparişler <laughs> Yunus'a. Şeyi aradı. Fatoş teyzesini aradı. Ne demek bu oluyor? Sare iyiye gidiyor demek oluyor. Maşallah, çok şükür. <clears throat> Şöyle kısayım onun altını. Biraz beklemeye alayım. Pişince gösteririm. Anam geldim, makine bitirmiş. Koştura koştura çıktım, çarşaflarımı astım. Bir rüzgar esiyor. İnanılmaz dışarıda. Belki bir iki saatte o rüzgarlanırsa çarşaflarım kurur, attım bir postada çocukların kıyafetlerini. Bence bu yemek tamam gibi geldi bana. Baktım çünkü. Baktım baktım. Bu yemek tamam gibi geldi. Ama bir tas içeceğim ben bu yemekten. Benim tasım şöyle oluyor. Böyle bayağı güzel bir tas yani, geniş. Esra'ya sorayım, sofra kurmam gerekmiyorsa yani yiyecekse kuracağım. Esra, yemek yiyecek mi? He? Yok. Tamam. O çünkü yeni makarna yedi yoğurtla. Ay çok mükemmel yani. Yemek gibi, çorba gibi demeyelim.
Anne kek var mı?
Ne?
Kek.
Kek. Bakayım, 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 bakayım. Keki dün yedi en son. Babası getirmedi akşam herhalde.
Senin kekinden kaldı.
He?
Senin kekinden.
Yok, o bitti ya yavrum.
Kek yokmuş anne.
Yok. Şey, un alsın babası, un da yaz. Yaparız akşama. Ya da hazır getirir. He.
Şöyle. Çok güzel vallahi. Azıcık da biber atacağım ona. Şöyle suyundan da koyayım. Çok da koyu olmasın. Baharatla da buluşturdum mu kemik suyuyla süper olmuş. İnanın. Ben biraz da patates alayım yanına. Tepsiyle gideceğim yiyeceğim. Ne yapayım? Tek başıma yiyeyim bari. Bu ara tek başımıza çünkü yiyoruz. Öyle gerekiyor. Şöyle azıcık pul biber atayım. Çok atmayacağım, öyle abartmayacağım bugün. Artık her şeyden korkar oldum ya bu ara. Bayağı da abartmadım ha. Doldurdum. Tabağıma. Büyük tepsi alayım. Bu küçük tepsi benim işimi görmez. Sehpada yerim. Bir daha masayı dışarıdan içeriye getir. Bizde de o sorun var biliyorsunuz. İçeriye koy, dışarıya koy. Kendime servis yapayım. Oh. Ay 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 ay. Acılarını kimsenin göstermesin. Allah'ım iyi olsun herkes de. Valla ben bunları yersem süper. Çünkü kaç gündür ben doğru dürüst yemek istemediği için canım yiyemiyorum. Ne yapıyorum? Şöyle ekşi ekşi üstüne limondan attım da. Bir dilim de ekmek koyayım yine bulunsun. Kendime servis. Self servis. Eskiden şey yapıyordum ya. O gelir aklıma hep böyle tepsiyi hazırladığım zaman. Ramazanlarda tek başıma oluyordum Yunus. O zaman geç geliyordu. Evet. Böyle tepsiye koyuyordum sehpanın üstüne. Tek başıma. Az çay tabağına koyardım biliyor musunuz? Çünkü insan oruçluyken yiyemezdi ya. O gelir aklıma böyle tepsi her hazırladığımda. Allah'ım bugünlerimize de şükürler olsun ya. Yavaş yavaş kaçacağım ben şimdi, vedalaşayım. İçeride istemediler. İçerisi <laughs> muhteşem hastane odaları. <laughs> Yok yok, dağınıkları topladım ya. Yıkananları attım, astım, katladım, yerleştirdim.
Battaniyeleri, çarşafların yüzlerini taktım, yorganların, Sare'nin. Hepsini hallettim. Çok şükür. Şu önlüğü de çıkarayım, odaya da önlükle gitmeyeyim. Çok büyük aşçıymış gibi. Allah daim neşemizi, saatimizi yerinde eylesin Allah'ım. Güzel eylesin güzel Mevlam. Ne eylerse güzel eyler. Bizim bilmediğimiz şeyler vardır diyorum ya. Her şeyde bir hayır var. Her şeyde bir hayır var. Aslında normalde benim misafirim gelecekti. Dün, bugün binecekti. Yarın bana gelecekti Samsun'dan. Ama kolunu kırmış, dün düşmüş. Ya dedim ya, bunda da bir hayır var. Verilmiş büyük sadaka var. Bilemeyiz. Yani neyi götürdü, neyi getirdi. Öyle değil mi canlar? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Desteklerinizi esirgemeyin. Böyle kocaman bir aileyiz çünkü. Küçük bir aile değiliz. Küçük değiliz. Kocamanız, çok büyüğüz. Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.